Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle parkur oynayacağız. Parkurumuz güzel arkadaşlar. Biraz kolay. Daha zorlarını ben diğer videolarda falan çekerim arkadaşlar. Parkurumuza başlayalım arkadaşlar. Yukarıda başla demiş. Bakalım arkadaşlar. Evet, parkurumuz böyleymiş arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hadi bitirelim şu parkuru. Başlayalım. Ve parkurumuza başlayalım. Olmadı. Daha hemen başlayınca yandık. Hop. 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 Bak ya. Neyse arayı geçersiniz. Ben Allah Allah. Sinir oluyorum lavları düşünce. Baksana ya. Evet, geldim buraya. Hoppa. Neyse geçtik diyelim şuraya. Geldik buraya. Hop. Bunu kolay yapmış yapan mı? Neyse atladık diyelim. <laughs> Allah Allah. Evet, bunu bebe kolay yapmış nedense artık. Ama bazıları düşmüş buradan. Yani tekrar var. Bazıları tuzak yapıyor alttan ama o şeyi basınca yerden düşmüş. Acaba bu ne arkadaşlar bilmiyorum. Yukarıda. Neymiş? Bitti. Aferin. Arkadaşlar bu bitmiş. Neyse arkadaşlar, ben bunun devamını diğer videolarda getiririm. Belki daha zorlarını da çekerim. Ah, artık görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.